Sağlık Bakanlığımızın zamanında yaptığı güzel yatırımlardan dolayı sağlık tesislerimiz ayakta. 2 Temmuz itibariyle de 6 Şubat depreminin öncesi durumuna döndük. Artık MHRS randevularımız açık, ameliyathanelerimiz açık, yoğun bakımlarımız, heyet polikliniklerimiz, semt polikliniklerimiz, birinci basamak hizmetlerimiz hepsi şu anda aktif bir şekilde şehir halkımıza hizmet vermeye devam ediyor. Bu dönemde hiperbarik ünitesi çok önemliydi. Onu da açma nasip oldu. Yine yaralardan dolayı, vatandaşın enkaz yaralarından dolayı kronik yara bakım merkezimiz de açıldı hizmette vatandaşımızın. İnşallah önümüzdeki dönemde Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bizim PET-CT dediğimiz vatandaşlar PET olarak bildiği bu kanser hastalarının tarama cihazında ihale aşamasını onu da getireceğiz. Battalgazi Devlet Hastanemiz aktif bir şekilde çalışıyor. Oraya da inşallah bir MR eksiği vardı. Yaz bitmeden onu da temin etmiş olacağız inşallah. Yeşilyurt Devlet Hastanemize de inşallah bir tomografi cihazıyla oranın da hizmet kalitesini artırmayı düşünüyoruz. Malumunuz suyla ilgili çok ciddi spekülasyonlar vardı. Biz suyun kaynağında şu anda herhangi bir problem görmüyoruz. Ne partikül olarak, ne mikrobiyolojik olarak, ne de kimyasal olarak, ne de ayrıca ağır metal olarak da herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız şebeke ve depolardan kaynaklanan ciddi sıkıntılar var. Çünkü şehir büyük bir de iki deprem atlattı. Altyapı problemlerinden belli bölgelerde çamurlu su akma durumu olabilir. Onun haricinde bizim periferde, yani evlerde, iş yerlerinde aldığımız numuneleri günlük olarak takip ediyoruz örneklemlerle. Buralarda kimyasal olarak ya da mikrobiyolojik olarak herhangi bir problem yok. Bazen şebekeden ya da depolardan kaynaklanan partiküller var. Ama bu şehrin genelinde olan bir durum değil. Bölgesel ya çalışma olan ya depo şebekenin zarar gördüğü ya da depolarda temizliğin yapılmadığı bölgelerde bunları vatandaşımız daha çok hissediyor. Özellikle enkaz yıkım bölgelerinde biz vatandaşlarımızın çok fazla toza maruz kalmamaları için o bölgelerde bulunmamasını istiyoruz. Aynı zamanda bu enkazlar yıkılırken mutlaka sulandırılıp suyla ıslatıp toz kalkmasının mümkün olunca engellenmesi, çevrede bulunan insanların da mutlaka maskeyle kendini koruması gerekiyor. Biz özellikle bu enkazların insanların yoğun yaşadığı yerlerde yerinde kaldırılması olayına çok taraftar değiliz. Çünkü bu gerçekten insan sağlığı için sıkıntı oluşturabilir. Mümkün olunca ayrışmanın döküm alanlarında, döküm sahalarında yapılması halk sağlığı açısından daha doğru olacaktır. Tifoyla yıkımların çok bir etkisi yok. Gerekli kurumlar gerekli önlemleri alıyorlar. Tifo salgını da suyla daha çok etkili olabileceği için, ama su şu anda bizim maskeyle özellikle sürekli diyalog halinde olup klorlamayı düzgün bir şekilde yaptığımız için herhangi bir mikrobiyolojik üreme yok. Yani bizim şebekemizde şu anda mikrop olarak herhangi bir problemimiz yok. Tamamıyla problemimiz çamurla ilgili problemler. O da şebekeyle depoların temizlenmesine bağlı gelişebilecek bir olay. Bir uyuz meselesinden bahsediliyordu. Çok şükür öyle bir problemimiz olmadı. Çünkü Cildiye uzmanlarımızla ve evde bakım hizmeti birimlerimizle sürekli biz her taraf kontrol ettik. Öyle bir salgın pozisyonuyla karşılaşmadık. Şu anda da mevcut bugün itibariyle herhangi bir mikrobiyolojik salgın olacak bir şehrimizde bir durumumuz yok. Biz verem hastalarını da takip ediyoruz. Bütün verem hastalarını biz kontrolümüz altına aldık. Bu arada Battalgazi Devlet Hastanemizde de verem servisi de açıldı. Verem tüberküloz servisi de açıldı. Özellikle tüberküloz hastalarını da birebir takip ettik. Biz yine doğumsal sıkıntısı olan hastalar vardı. Bu çölyak hastalığı mutlaka duymuşsunuzdur. Bu hastaları tek tek bulduk. Hepsinin mamalarını, besinlerini kendilerine ilettik. Yine fenilketonuri hastaları vardı şehrimizde. Bu hastaların da hepsini tek tek takip ettik. Bunların mamalarını, gıdalarını tek tek biz hastalara ulaştırdık. Şu anda Eğitim Araştırma Hastanesi aynı şekilde devam ediyor hizmetinde. Hafif hasarlı hastanemiz. Tadilat malumunuz büyük bir hastane. Tadilatın %80'i bitti. Ufak bir kısmı kaldı. Onda tadilatı bitiyor. Eğitim Araştırma Hastanesi şu anda deprem öncesi verdiği hizmeti aynı verir pozisyona geldi şu anda.